Geldik. Ee, kimler aramızda şunu soruyor, merak ediyor. Ya tamam, ürünler okey. Sistem de okey. Evet, neler yapacağımız, hayallerimiz, hedeflerimiz, sekiz temel adımla ilerleyeceğimiz okey. Peki ya ben örnek veriyorum, müşteriyi nasıl bulacağım? Merak edenler var mı? Ya ben kahveden topluyorum, sizi bilmiyorum. Burada espri yaptım, gülmeniz gerekiyor. Kimler ya tamam okey de müşteri ben ekibi nasıl bulacağım? Nereden bulacağım? Yani bu işin püf noktası ne? Sırları ne? Ekibi nasıl kuracağız? Bu kişilere müşteri nasıl edineceğiz? Müşteriyi nereden bulacağız? Vesaire vesaire. İlk işe katıldığımda en çok merak ettiğim şey buydu. Hatta açık samimi söyleyeceğim. Ee, ilk şunu söylemiştim. Ya benim çevrem yok ki. Kimler benim gibi düşünüyor? Çevrem yok ki. Veya çevremdeki insanların çevresi yok. Veya ben bu müşteriyi nasıl bulacağım? Veya distribütörü nasıl bulacağım? Nasıl edineceğim? Evet, biliyorum birçoğumuzun kafasındaki en büyük deli sorulardan bir tanesi bu. Ve bunun cevabını verecek çok özel bir kişiyi çağıracağım. Birebir sahada olan, birebir kontak kuran, birebir işte bu soruları cevaplayarak bugün karşınızda bu sahnede eğitim vermeyi hak eden çok güçlü bir lider alacağım arkadaşlar. Çok kısa sürede büyük işler başardı. Hatta bu yaz bizim yarın, yarın, yarın çok özel bir bölüm var. Yarın son beş dakika dediğimiz bir bölüm var arkadaşlar. Ve emin olun bundan üç yıl önce son beş dakikada benim hayatım değişti. Ve son beş dakikada çok özel bilgiler alacaksınız. Çok özel haberler duyacaksınız. Ve yarınki son beş dakikadaki bölüme kalifiye olan iki kişiden bir tanesini davet edeceğim. Son beş dakikaya hazır mısınız arkadaşlar? Yarınki son beş dakikaya hazır mıyız? Son beş dakika hayatların değiştiği yerdir arkadaşlar. Ve ne yapın ne edin? Son beş dakikada önce kendiniz, sonra takımınızın burada olduğundan emin olun. Çünkü son beş dakika hayat değiştirir. Dediğim gibi yarın son beş dakikada duyacağınız habere ilk kalifiye olan kişilerden birini alacağım. Çok güçlü bir lider, çok güçlü bir eğitmen. Takımında onlarca kişi var şu anda, çok güzel paralar kazanıyor. Ve aynısını size öğretmek için gelecek. Onu hak ettiği alkışlarla alalım mı? Hazır mıyız? Nasıldı? Nasıl bana verdiği söz? Böyle miydi? Nasıl alkışlanmak istiyorsak böyle çağıracaktık, doğru mu? Hak ettiği alkışlarla liste ve davet, Apprentice lider Nizamettin Kılıç.
And the boys, they say,
<laughs> Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli misafirlerimiz, saygıdeğer sponsorlarımız. Hoş geldiniz hepiniz. Şimdi Zeynep Bey hep sahneye çıktığında bunu söylerdi. Biz de böyle bakıp sadece gülerdik. Çıkınca ne söyleyeceğimi bir Allah bir ben biliyorum derdi. Buraya çıkınca sadece Allah biliyor. Hakikaten öyle oldu. Ne söyleyeceğimi de unuttum. <laughs> Evet. Şimdi sağ olsun sevgili sponsorumuz Ferhat Bey bir hafta önce bana bu konuyu verdi. Oturdum kendi kendime düşündüm. Buraya bir sürü insan gelecek. Onlara ilham verici ne olabilir? Gerçekten bir hafta boyunca yararlı olabileceğine inandığım hikaye, işte e, örnek ne yapabilirim? Çünkü bu insanlar ciddi bir bedel ödüyor. Ben de burada bir yer işgal ediyorsam mutlaka onlara yararlı bir şey söylemek zorundayım diye bir hafta boyunca gece üçlere kadar yaptım, aynı şeyi denedim. Aynalarda kendime anlattım, anlattım, durdum. İnşallah size yararlı olacak bir şeyler de çıkardım. Şimdi biraz kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Ben işte adım Nizamettin, soyadım Kılıç. Bir buçuk yıl oluyor One More ailesinin içerisinde bulunmam. Ama öncesinde bir başka Amerikan şirketinde altı yıl, bir buçuk yılda One More'da toplamda network marketing sistemini yedi yıldır, yedi buçuk yıldır aktif kullanıp bilenlerden birisiyim. Dolayısıyla az önce sponsorumuz da söyledi, sahadan geldim. Bugün sizin denediğiniz, yanıldığınız, sorun yaşadığınız, reddedildiğiniz her şeyi ben fazlasıyla yaşadım.
Bunlardan daha sonra biraz tecrübe ve deneyim edindim. Bunları biraz size paylaşacağım. Biraz e, söylediklerim bazen bir hikayeyle devam edecek size destek olması açısından, daha faydalı olması açısından, daha anlaşılır olması açısından. Şimdi bundan aşağı yukarı bir buçuk yıl önce sponsorumuz Ferhat Bey'in sosyal medyada One More'la ilgili gittiği bir tatil, gulet tatili. Onu paylaşırken ilk fark ettim. Daha sonra yaptığı güzel faaliyetleri, eğlenceleri, her şeyini sosyal medyada paylaştı. E, One More'u ben ilk defa o zaman fark ettim. E, bir gün kendisini aradım. Daha, hani bunlar çok uzun detayları var ama çok detayına girmeyeceğim. Yani daha doğrusu bunu size anlatmamın nedeni, hani bizim konumuz davet ve sunum ya. Bakın ne yaptı? Bir şeyi paylaştı. Paylaştığı bir şeyden ben gördüm. Sosyal medyada, Facebook'unda yaptığı bir paylaşımda ben bu işin varlığını ve Ferhat Bey dolayısıyla e, işi yaptığını fark ettim. Şimdi bunu paylaşmasaydı ben görecek miydim? Görmeyecektim. İşte bakın çalışma yöntemlerinden bir tanesi bu. Yaptığınız, bakın hepiniz resim çekiniyorsunuz, liderlerle videolar, resimler, sosyal medyanızda paylaşıyorsunuz. Aslında işi yapıyorsunuz. Bilmeyenler varsa da bu şekilde bir yöntemdir. Yöntemlerden bir tanesi. Şimdi Ferhat Bey bunu paylaşırken hem kendisine iyilik yaptı, beni bu ekibin içerisine aldığı için, hem de bana iyilik yaptı, bu işte kalmamı sağladığı için. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Tabii bazen biraz kafa karışıklığına neden olabiliyor. Ferhat Bey'den işi gördüm, çalışmaları Ferhat Bey'le yürüttüm ama benim asıl sponsorum da Hasan Yavuz'dur. Üstümde çok emeği var. Neredesin Hasan? <laughs> Kendisine de ayrıca teşekkür ederim. Evet. Şimdi işte Ferhat Bey daha sonra işi anlattı bana. Sadece ondan sonra bana şey dedi. Çünkü bu anlattığım şeyler çok önemli. Sonradan nereye geldim daha iyi anlaşılacak. Ferhat Bey benim bir Bursa'da üç, tek günlük bir e, organizasyon var dedi. Şirketin kurucuları da orada olacak. Sponsorum da orada olacak. İstersen bir de işi burada gör diye. Beni de Bursa'ya aldı götürdü sağ olsun. Oraya gittim, böyle yan yana böyle bir sandalyeler diziliydi. Bir yerde oturdum. Bir baktım yanımda şey var. Ben tanımıyorum tabii kendisini. Şöyle genç, yakışıklı, mütevazi, çok şahane bir insan var. Yanında yine böyle sarışın, mütevazi, çok güzel bir bayan var. Bir baktım Ferhat Bey dedi ki gel seni sponsorunla tanışayım. İşte o gün tanıdığım o değerli insan Zeynel Bey'di. Şimdi evet. Şimdi daha önceki çalıştığım firmada bir şu masaya şöyle bir şerit çekiyorlardı. Gelip orada biriyle resim mi çektim? Mümkün değil sizi yanaştırmazlardı. Müthiş bir ego vardı. Zeynel Bey'in bu insancıl, bu mütevazi davranması, bir de ben onu şey gibi kabul ettim. Şirketin sahibi gibi kabul etmiştim. Ferhat Beyler aslında benim dostumdu ama Zeynel Bey'i tanımıyordum. Onun o davranışı benim için çok önemli bir yer aldı. Bunu niye anlatıyorum? Sizler de böyle olmaya devam ederseniz yarın birilerine sunum yaptığınızda evetleriniz daha çok olacak diye. Çünkü Zeynel Bey'in o tavrı bana evet dedirtmeyi hızlandırdı.
İkincisi, buna lütfen dikkat edelim. Sonra bir ara verildi o toplantıda. Başka bir şey oluştu. Ben şöyle ortalarda dolanıyordum tek başıma. Bir baktım uzun saçlı bir abiyi bir köşede sıkıştırmışlar. Sürekli soru soruyorlar. O da çok böyle mütevazi bir şekilde anlatıyor. Tabii ben tanımıyorum. İlk defa görüyorum çünkü. Baktım ki şirketin daha sonradan öğrendim. Ya hatta orada şöyle kendi kendime şöyle bir şey düşünmüştüm. Ya ne kadar tecrübeli ve deneyimli bir lider. Bunun takımındakiler de çok şanslı diye düşünmüştüm. <laughs> O kişi Mustafa Erdil, global başkanımız. O da, o da benim ayrı bir dikkatimi çekti. Yani nedense bugün her şey benim dikkatimi çekmeye başladı. Bu işte olacağım ya. Çünkü e, normalde bizim e, diğer firmada bir kişiden bahsediyorlar, adam ölmüş zaten yok. Ama burada şirketin global başkanı, kurucusu sizinle arkadaş gibi, anne gibi, baba gibi. İşte bak bugün burada gördünüz, hepiniz resimler çekildiniz. O mütevaziliği beni daha da çok mest etti. Ben de aynı Ferhat Bey gibi dedim. Tamam, yani doğru aile ve doğru bir yerdeyiz. Şimdi bu konular aslında sizin büyümenizde de çok etkili olacak konular. Sonra artık bu konuyu biz netleştirdik ve sisteme dahil olduk. Şimdi size birkaç tane örnek vereceğim. Bu işte büyümenin, şimdi az önce Zeynel Bey bak şeyi anlattı, kazanç planını. Ne, ne dedi? Sağınıza bir bayi, solunuza bir bayi yaptığında yüzde yirmi beşleri alıyorsunuz. Ama yaparsanız alıyorsunuz. Şimdi ben neyi anlatacağım? Nasıl yapacağınız. Adam olmasa alamayacaksın bu parayı. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Şimdi bunun için üç tane temel kural da hep ben söylüyorum. Nedir bu üç temel kural? Bir, şirketimizi ve ürünlerimizi iyi tanıyacağız. Yani bu şirket bizim. Doğru mu arkadaşlar? Bu işi yapan herkes bu şirketin aslı sahibi. Ürünlerini ve şirketini iyi tanıyacağız. İkincisi tavsiye. Üçüncüsü de tavsiye ettiğin insanları bu kamplara taşıdığınızda işiniz bir şekilde sistematik olarak büyüyor. Bunlar, bunları biraz sonra biraz daha altında oynamalar yapacağız, konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz ki hangi iş olursa olsun birçok içinizde işveren de var, çalışan da var. Bütün işlerin ortak bir yönü var. Çırağı olmadığınız, hani diyorlar ya böyle sosyal medyada bir yazı yazıyor. Çırağı olmadığınız bir işin ustası olamıyorsunuz. Önce iyi bir öğrenci olmanız gerekiyor. Şimdi diyeceksin davetle ne ilgisi var? Bu olmazsa, bu altyapıyı oturtmazsak davetin de bir önemi yok. Olmayacak çünkü. Önce iyi bir öğrenci olmanız gerekiyor arkadaşlar. İşinizi gerçekten iyi öğrenmeniz gerekiyor. Sisteminizi, ürünleri, yani e, Hollanda Rotterdam'da bir merkez olduğunu, bir merkezinizin olduğunu, Ankara'da, İzmir'de, ondan sonra Endonezya'da e, olduğunu şey yapmanız gerekiyor. Çok özür dilerim. Sağ olasın. Biraz heyecan yaptım ya, kusura bakmayın.
Şimdi bunu da geçtikten sonra liste ve davet kısmında hepimizin, benim de başta olmak üzere yaptığı bir hata var. Ön yargı ve başkasının adına karar verme. Bakın üç gündür bu kelimeleri burada duyuyorsunuz. Ön yargı ve karar verme ne demek? Şimdi dürüstçe bir şey soracağım. Herkes şöyle bir hayal kursun. Bizim elin bir kaza sonucunda yirmi sekiz yıldır, geçen kendisi anlattığı için biliyorum, yirmi sekiz yıldır tekerlekli sandalyede sponsorumuz var. Master Lider Mehmet Ferdi Özvar. Çoğunuz tanıyorsunuz. Şimdi böyle bir durumda Mehmet Bey şimdi ayırıyorum, tekerlekli sandalyede duran bir kişiden kaçınız gidip böyle bir kişiye iş fırsatı sunarsınız? Şu an Mehmet Bey'in hikayesi olduğu için sunabilirsiniz. Tamam, süpersin o zaman. Ben Mehmet Bey'in hikayesini ilk duyduğumda şunu düşünmüştüm. Yaptığı işi değil de kim buna bu işi sunmuş? Hakikaten çok merak ediyordum. O da Mustafa Bey'miş. Çünkü neden biliyor musunuz? Şimdi normal şartlarda şöyle düşünüyorsunuz. Ya bu adam çıkamıyor. Bu işi yapması mümkün değil. Yani benim buna harcayacağım vakte yazık diye düşün. Mehmet Bey için demiyorum. O durumdaki olan bir kişi için düşünebiliriz. Burada ne yaptık? Bir ön yargıya katıldık. Şimdi geçen gün Zeynel bir açıklamaları yaptı. Rakamları açıkladı. Aşağı yukarı Endonezya'da on bin kişi. Doğru mu? Türkiye geneli ve dünya geneli dağınık olan otuz bin civarı bir ekibi olduğundan bahsetti. E, Zeynel Bey'in sponsoru kim? Mehmet Ferda Bey. Bakın işte birisi ön yargıyla yaklaşmış olsaydı aslında bu bizim size anlatacağım bütün ana temel konu buydu yani. Ön yargılı olmayacağız. İnsanları e, bir liste yaptığımızda bu yapar, bu yapmaz, şu yapar, bu yapmaz. Böyle bir karar vermemeniz gerekiyor. Bu fırsattır. Sonuçta güzel bir iştir. Herkese de sunmamız gerekiyor. Bu konuda anlaştık mı? Yani bu konu anlaşılabildi mi daha doğrusu? Kişiler adına bir karar vermemeniz gerekiyor. Herkese eşit mesafede sadece nefes alabiliyorsa, düşünebiliyorsa, görebiliyorsa, kendini ifade edebiliyorsa herkese bu iş sunulabilir. Mehmet Bey bize bunu en iyi öğreten liderlerimizden bir tanesi. Şimdi bazı liderler yaptıklarıyla bize ne yapacağımızı öğretir, bazıları ne yapmayacağımızı öğretir ama herkes bir şey öğretir. Şimdi size ben yine bizim ofiste davet etme yöntemleriyle ilgili başımızda geçen bir ufak hikayeden bahsedeceğim. Bu da davet etme yönteminin yine öneminden bahsedeceğiz. Şahap Bey'le beraber daha bu pandemi süreci başlamadan yeni yeni farklı ülkelerde konuşulmaya başladı. O dönemde bir ofis açtık.
O kadar heyecanlıyız ve o kadar çok çalışıyoruz ki sosyal medya gruplarında, iş ilanı gruplarında sürekli böyle iş ilanı paylaşıyoruz. Ama bu işi yaparken Şahap'ı baştan uyardım. Bak dedim, biz dışa çalışıyoruz. Bu insanlar bizi tanımıyor. Buraya gelirler, anlatırız ama bayi olmayabilir. Ama şunu da yapabiliriz. Sonuçta bizi canlı tutar, eksiğimizi önümüze koyar. Artı ne yapar dedim. Biz reklamımızı yaparız. Ofisimizin burada olduğunu, böyle bir ürünümüzün olduğunu o insanlara da anlatmış oluruz. Bedava reklam yapıyoruz ve bunu yaparken de birçoğu müşteri oldu kendisine. Doğru mu? Yani ben işi yapmam dedim, annemin şu sorunu var deyip ürün aldı. Bak bu da bir çalışma yöntemleriydi. Ama benim bir şey dikkatimi çekti. Ya biz gerçekten deneyimliydik. Sponsorlarımızdan destek alıyorduk. İşimizi çok iyi öğreniyorduk. Her şeyi can kulağıyla anlayıp yapmaya çalışıyorduk. Günde on on beş tane ben, on on beş tane Şahap Bey. Ya anlatıyoruz anlatıyoruz, bir tane adam bayi olmuyor. Bu işte bir gariplik var. Hakikaten gariplik var. Üç gün, dört gün boyunca oturup düşündüm. Ya Şahap, bu işte bir gariplik var. Bu insanlar niye olmuyor? Biz bir yerde bir şeyi gözden kaçırıyoruz. Bizim boş vakitlerimizde şu, şöyle bir ana ekranımız var. Oraya takıyoruz. Kişisel gelişim videoları var YouTube'da TEDx. Böyle arka arkaya birileri o bitiyor, öbürü başlıyor ama ofisin içinde hep söyleniyor. Bir tane hoca çıktı. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin rektörü sanırım. Van deyince bir anda bizim Şahap da Vanlı olunca hemen böyle ne oluyor dedi. Van Van dedi, bir kulak kabarttı. Ben de dikkatimi çekti. Adam o üniversiteye tayini çıktığında orada inci kefali türü, bir balık türü varmış. Ee, yok olma şeyine girmiş, sürecine girmiş. Kaçak balıkçılıktan dolayı. Bunlar bir projeler hazırlıyorlar. Kaçak balıkçılık, avlanan balıkçıları buluyorlar ve bunun yanlışlığını anlatıyorlar. Şu süreçte avlanmaması gerektiğini, ondan sonra daha çok balık artacağını ve daha çok para kazanacağını anlatıyor. Bir kısmı kabul ediyor, tamam diyor. Ama yüzde ellisi ısrarla yine kaçakçılığa devam ediyor. Kaçak balık avlamaya devam ediyor. Bu sefer bakıyor olmuyor, vali tutuyorlar. Validen bir kararname çıkarıyorlar, komple yasaklıyorlar. Adamlar bu sefer yüzde yirmisi yine devam ediyor. Valiliğin kararına rağmen yine devam ediyor. En son yüzde onu yine bir şekilde pes ediyor. Son kalan beş altı tane balıkçı vazgeçmiyor. Hocayı tehdit ediyorlar, yetmiyor çocuğunu kaçırıyorlar. Olmuyor. Sonra hoca yine bilimsel yaklaşıyor. Ya bunun altında yatan sebep ne? Niçin bu insanlar vazgeçmiyor bu kadar şeye rağmen? Sonra sosyologlar buluyor. Sosyologlar o köye gidiyorlar, araştırıyorlar, ailesinin içine soruyorlar, soruşturuyorlar. Sonradan şunu buluyorlar. İnsanlar değişmekten korkuyormuş. Tamam, bak asıl neden bu. Şimdi bu nedeni bulmaya başladım. Şahap dedim buldum. İnsanlar değişmekten korkuyor. Biz bunları güzel anlatıyoruz. Bizi takdir ediyorlar. Giderken bize sarılıyorlar. İşiniz çok güzel diyor. Ama yapmıyor.
Bu işte bir gariplik var. Çünkü ona ne dayatılmış? Ayda üç bin lira maaşla çalışmak, sigorta. Çünkü sen gel uluslararası bir iş fırsatı sunuyorum. Uluslararası alanda iş adamı olacaksın deyince korkuyor adam. Ne diyor bu adam? Halbuki ben ona güzel bir şey anlatıyorum. Ama korkusunu bir türlü yenemiyor. Bazen değişmek, değişmekten korkuyor. Bu, mesela bak ben de bir şu an değişime direniyorum. Ferhat Bey çıkarken bana dedi ki, slaytları iyi kullan dedi. Dikkat edin hala slayt dönmedi. Direniyorum. Ya ben yapamıyorum slaytları. Demek ki şimdi biz bu insanların değişmekten korkmasını bulunca tavrımızı ve sorularımızı değiştirmeye başladık. Ne yapmaya başladık? Oturduk, hoş geldin. Önce onlarla sohbet ediyoruz, çay içiyoruz, kahve ikram ediyoruz. Ondan sonra sorular sormaya başlıyoruz. Öncesinde ne yapıyorduk? Adam bir girdi, bir hata yaptı. Allah yardım etsin adama. Ben bir taraftan, Şahap bir taraftan. Bir saat ürün anlatıyoruz, bir saat kazanç planı. Tövbeler olsun adam bir daha gelmiyor. Selam bile vermiyor yolda görsün. Bir gün, <laughs> bir gün baktık Şahap kendini kaptırmış. Ürünleri anlattı, anlattı. Adam dedi ki, Şahap Bey teşekkür ederim, ben yapmak istiyorum. Bir dakika dedi, daha kazanç planını anlatmadım. Daha birincisini anlatıyorum ama ben biliyor musun beşincisinde bu işe evet demiştim. Daha dokuz tane var. Ya arkadaş istemiyorum, <laughs> yalvarıyorum beni bırak diyor. Baktım olmayacak, ben de yalvardım. Şahap yeter bırak dedim. Neyse bıraktık, adam gitti, çok şükür kurtuldu. Bir gün de adamın biri yine ürün almak istiyor. Yine bu reklam yaptık ya, annemin sonucu var, ben şey sorunu var, ben onun için alabilirim diye. Adam ya ürün alacak, bırak ürün alacaksa ver ürünü gitsin. Bizim Şahap'ta olmaz. Şahap da yeni başlamış, çok heyecanlı, enerjik yok. Anlatacağım diyor abi, kazanç planını da anlayacak diyor. Yine anlatıyor, yok yine durduramıyor Şahap. <laughs> Ya arkadaş böyle olmaz, dur. Nitekim baktık ki bu da olmuyor. Ve sonuçta neye vardık biliyor musunuz? Sorularımızı değiştirmeye başladık. Önce sen ne istiyorsun, ne yapıyorsun, nerede çalışıyorsun, aldığın, verdiğin sana ne getiriyor, ne götürüyor, memnun musun, hayatında bir şeyler değiştirmek istiyor musun? Bunları sormaya başladık. Bunları sormaya başlayınca baktık ki insanlar bize bilmeden açık vermeye başladılar. İşte ben hayatımda gerçekten kendi işim olsun isterim. Seyahatler isterim, özgürlük isterim, gezmek isterim, iyi gelirim olsun isterim, ekonomik özgürlüğüm olsun, bireysel özgürlüğüm olsun. Her şey bizim işin vaat ettiği her şey onlar aslında istiyormuş fakat buna cesaret edemiyor. Ve bir gün tekrar biz bu soruları sormaya başlayınca da ne oldu biliyor musunuz? Artık yavaş yavaş bayilerimiz oluşmaya başladı. Şimdi bir insanlar değişmekten korkuyordu doğru ama bizim tavrımız da yanlışmış. Adam, adamı zorla tutuyoruz, iş anlatıyoruz. Bu olmaz. Bu olmuyor işte. Olmadığını da gördük. Sizler de bak bunu yaşadınız, yaşayacaksınız. Kişileri iyi dinleyin. Bak on tane ne diyorlar? on tane konuşuyorsanız on tane dinleyin, bir tane konuşun diyor. İyi bir dinleyici olmadan, hani hep böyle anlatıyorlar, iyi bir dinleyici olmadan iyi bir konuşmacı olamıyorsunuz.
İnsanları iyi dinleyin. Bu da kurallardan bir tanesi. Şimdi herkes bizim müşteri portföyümüz olabilir mi? Olabilir. Mesela bizim en çok ekipte aşçılar, garsonlar var. Şu an biraz cami imamları da burada sevgili dostlarımız. İmam grubuna da girdik, onlar da var. Bak her, her sektörden insan almaya başladık. Şimdi ben bir gün, bak iş, Ferhat Bey bir şey diyor, işe adanman lazım. İşte yatıp işte kalkman gerekiyor diyor, değil mi? Şimdi böyle olunca ben mesela bizim ofisin karşısında bir tane çiğ köfteci var. Şimdi çiğ köftecinin bizim işte ne ilgisi var? Ama adam benim bu işi yaptığımda bilmiyor. Aldım çiğ köftemi. Mehmet abi dedim, biz de karşıda esnafız. Ee, çevrenizde böyle bel fıtığı, boyun fıtığı, migren, şeker hastası ve benzeri hastalığı olan birileri olursa sen de bizi yönlendir. Biz de buradayız, yerimiz şurada dedim. Ya bırak çevrem, benim de zaten dedi şekerim var. Şimdi Mehmet abi kısacası orada anlattım. Mehmet abi geldi mi? Gelmedi. Ben işimi yaptım, yaptım. Ama Mehmet abi orada bana kartını ver dedi. Ben dedim kart kart kullanmıyorum. Sen ver numaranı dedim. Aldım numarasını. Çağrı attım. Hem numarasını kaydettim hem numaramı kaydettirdim. Mehmet abi WhatsApp durumlarını her paylaştığımı takip ediyor. Nitekim halen gelmedi. Her gördüğümde ben kesin geleceğim. Ama bana sürekli müşteri gönderiyor. Bak gelmiyor ama gönderiyor. Bak işimi yaptım mı yaptım. Yani çiğ köfteci de bizim bir müşteri portföyümüz olabilir. Yine bir önceki Gebze Kocaeli'ndeki kampa gelmeme iki gün var. Bir gömlek falan bir şey alayım diye bir mağazaya girdim. Farkında olmadan hep şunu yaptım. İşte yatıp işte kalktığımız için ya ben önemli bir toplantıya, kampa katılacağım. Şık olmam lazım. Bana iyi bir gömlek, şık olmam lazım, iyi bir ayakkabı. En son çocuk, abi siz ne iş yapıyorsunuz dedi. İşte bu hataya düşünce benim de konuşmam başladı. İşte ne dedim mesela? Biz medikal üzerine çalışıyoruz. Uluslararası bir firmayız. Çevrende var mı bel fıtığı, boyun fıtığı, migren, şeker hastası? Bak bu aslında birebir kontak cümle. Var mı çevrenizde böyle birileri diye sordum. Var, annemde var, babamda var bir sürü. E, çevrenizde ek gelire ihtiyacı olan var mı? Böyle bir fırsat da sunuyor bizim şirket. Benim var abi, ben buradan hiç memnun değilim dedi. Şimdi bir gün ben bunu bir randevu verdim. Geldi mi? Gelmedi. Sonra o bir gün ofise gitti. Ben var mıydım? Ben de yoktum. Bir türlü buluşamadık. Yani buluşursak iş olacak, tamam mı? Ama sonuçta ben burada da işimi yaptım. Yani ayakkabı satıcısı da benim işimi, yani işimi yapabilir. Zaten hepinizin burada birçok benzer meslekte olan arkadaşlarımız var. Bu şekilde davet yapabilirsiniz. Evet. Şimdi yine işe ilk başlayanlardan Serhat Bey de az önce bir şey söyledi. İlk etapta biz koşarak arkadaşlarımıza, akrabalarımıza gidip belli ediyoruz. Böyle bir iş yapıyoruz. Koşun bizimle gelin, çalışın gibisinden, değil mi? İlk başta ilk yaptığımız hata bu. Arkadaşlar işi öğrenmeden Yakın akrabalarınızı, arkadaşlarınıza koşmayın. Onu nasıl davet edeceğinizi de anlatacağım. İlk yani eğitim sürecinizi gidin yabancılar üzerinde deneyin. Eşinizi, dostunuzu, akrabaları kaybederseniz, yanlış bir sunum yapıp bir de seni reddederlerse, bir de sen onlara kızıp küsersen, yarın bir gün işi yapacağı varsa da sana gelmiyor. Çünkü kırdım bir kere. Böyle bir hakkımız yok. Biz insanlara fırsatı sunarız ama şunu yapamayız. Yani kabul etmiyorsa herkes benimle aynı şeyi düşünmek zorunda değil. Herkes bu işi yapmak zorunda da değil. Dolayısıyla bizim kimseyi küsme hakkımız yok. Çünkü ya ben, ya ama sen öyle diyorsun da ben bu adama çok güvenmiştim.
Nizamettin Bey, son on dakikamız.
Nasıl?
Son on dakika.
Tamam. E zaten bitti. Sponsor. Ee, siz işte e, şey diyecek mesela, ne diyordum? <laughs> Tamam. Şimdi bak, hep şöyle derler bize, yabancılar, yabancılar size para kazandırır, akrabalar da zengin eder. Ama akrabaları doğru kullanırsınız. Önce, çünkü onlar siz ilk fırsatı sunduğunuzda sizi takibe alıyorlar. Daha sonra e, siz başarmaya başladığınızda sizinle beraber iş yapmaya başlıyorlar. Onun için akrabalarını davet ederken yeni başladıysanız bile şöyle davet edebilirsiniz. Bu çok etkileyici bir cümledir. Rukiye Hanım, biliyor musunuz? Ben işte şu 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 sağlık problemlerim vardı, şöyle ürünler kullandım. Önce bir hikaye, yani bu firmayı nasıl tanıdınız, hikayenizi anlatın. Çok muazzam ürünleri var, bir de bana iş fırsatı sundular. Ee, ya böyle çok gittim, dinledim, çok heyecan verici, başarılı insanlar var. Ev hanımları yapıyor, mühendisler yapıyor, doktorlar yapıyor. Sen de bu işi ilgini çekebileceğimi düşündüm. İlgini çekmiyorsa bile ben senin fikirlerine, bak çok önemli, senin fikirlerine çok önem veriyorum. Bu işi benim için sen bir dinler misin? Ben bu işi nasıl büyütebilirim diye sorabilirsin. Şimdi bu soruyu sorduğun zaman o sunduğun kişi genelde burada kendini bir amir pozisyonda. Ha diyor, benim bilgime, benim tecrübeme bunun ihtiyacı var. Ve gelip senin için o sunumu dinleyebiliyor ve belki de bu sunumun içinde kalabiliyor. Akrabalarınızı sadece sponsorlarınızla, eğer acele, aceleniz var.